Gülseren Topuz. Resmini görebiliyor muyum ben Gülseren Hanım'ın?
Bakayım.
Bak ırkçı faşist diyor. Halbuki bayağı halim kendi halinde bir kadın faşistliğini bilir o. Nefret dili var. Sevgisiz ben. Bir de kadınları koruyup kolluyoruz diyorlar. Kadınlara karşı çok sevgili diyor. PKK'ya hedef gösteriyorlar vurması için PKK'nın. Şimdi bu hanımefendiyi de başıboş bırakırlar. Yani yanına polis koruması falan da vermezler. Yani bir garipliktir gidiyor, ben anlamıyorum. Ya insan hiç söylemeden direkt korur böyle bir şeyi. Ya değil mi insan?
Görebiliriz fotoğrafı.
Ön?
Gülseren Topuz'un fotoğrafı gelmişti.
Bakayım. Bak nur gibi bir hanım. Tansu Çiller'in gençliğine benziyor.
Evet.
Evet, ben hiç tanımıyorum, ilk defa gördüm ben. AK Parti milletvekili. Şimdi bu hanımı emniyet doğrudan korumaya alsın. Bu alçak kahpeler savunmasız mazlum insanlara delikanlılık yapabiliyorlar. Kendilerince sahte delikanlılık yani. Yani daha Türkçesi kahpelik yapıyorlar. Onun için böyle şeylerle müracaat etmesini beklemek çok yanlış. Devlet kanun çıkarsın, böyle vakalarda gizli korumaya alınsın. Mesela direkt polis takibi başlasın. Yok, hanımefendi diyecekler, biz sizi gizli korumaya aldık. Takip edeceğiz, biz sivil polisiz. Değil mi? Açın emniyete sorun diyecek. Telefon açacak emniyete. Evet efendim diyecekler, biz sizi gizli korumaya aldık. Hatta belgesini de gösterecekler. Gölge gibi takip edecekler. Onu takip ederken bir başkasını korumuş olurlar.
Evet.
Mesela birçok olayda diyor ki falanca kişinin koruması diyor, olay anda oradaydı diyor, o adamı yakaladı diyor. Kardeşim her yer polis kaynasın. Bayağı asayiş açısından faydalı bu. Gülseren Hanım'ı hemen bu akşamdan itibaren gizli ve açık korumaya alsınlar. Açık koruması zor. Ama gizli koruma da çok önemli. Yani fazla bir şeye mal olmaz bu devlete yani. Bunda tereddüte gerek yok. Yani sivil polise de çok uyanık olması lazım. Mesela geçenlerde öyle bir şey olmuştuk. Bir hanım. Diyor ki adam kocası, bunlar hep hayatı kaymış tipler. Kadına sevgi sunamıyor, tutku sunamıyor, derinlik sunamıyor, güçsüz, zavallı, hımbıl tipler.
Kadın da bunlardan ayrılmak istiyor. Ağırlarına gidiyor. Seni vuracağım diyor. İşte ben öldüm, seni de öldüreceğim diyor. Sen ölmüşsün belli. Efendim, beslediklerin de ölmüş, sen de ölmüşsün yani. Kadından ne istiyorsun? Ahlaksız herif. Kadıncağız kendisine polis tutmuş. Yani polis ayağı şey yapmış. Tutmuş derken devlet vermiş yani, polis vermiş. Polis süper sakin. Ya pazarda gezer gibi geziyor ya mübarek. Kadını çekti vurdu adam. Ya kardeşim, adam bunu dediyse %100 vuracak demektir. Sen de %100 vuracağa göre hareket edeceksin. %99'a göre değil. O zaman müthiş tetikte olacaksın. Ya o mesleğe girme veya bu işin hakkını ver. Değil mi? Kurt gibi olacak. Sağa sola falan yani. Ayrıca adam, bu şahıs sivil polis takibini alması lazım. Hiç garibanların polis takibi alıyor. Hiç alakasız tipleri. İşi gücü bırakıp senelerce takip ediyorlar ya vatandaşları. Beni mesela senelerce takip etmişlerdi yani. Ya benim neyimi takip ediyorsun ya? Değil mi? Mesela o adam mesela tehlikeli, sen onu takip et. Boş yerlere adam veriyorlar. Cezaevinde bir gardiyan vardı. Maşallah. İstediği saatte geliyor, istediği saatte gidiyor. Bayrampaşa'da benim. Bayağı da grand tuvalet geliyor falan. Gardiyanlar normal resmi kıyafet giyiyorlar. Bu sivil geliyor, ben gardiyanım diye gelip oturuyordu böyle. Can istediğinde gidiyor falan. İstediği koğuşa giriyor. Böyle değişik bir tipti. <laughs> Sonunda geldi, hocam selamun aleyküm dedi. Aleyküm selam dedi. Ben polistim dedi, gardiyan olarak dedi. Sıkıldım polislikten, gardiyan olmak istedim dedi. Gardiyan oldum dedi. İyi, Allah hayırlı uğurlu olsun dedim. Ya hocam dedi, ben seni zamanında çok takip ettim dedi. <laughs> İşte anlattı şu dedi, pasajdan içeri girmiştin, yukarı çıkmıştın falan, hatırlıyor musun? Falan. Hepsini anlatıyor böyle. Şimdi dedi, burada gardiyanlığa başladık diyor. <laughs> Hep de benim bulunduğum bölümde duruyor. <laughs> Yani ilginç.
Takip ederim.
<laughs> Ya kardeşim benim neyimi takip ediyorsun ya? Kendi halinde bir adamım ben yani. Ne yapacağım ben? Artık hapisteyim, insaf yani artık. <laughs> Evet. Gülseren Hanım'ın kılına zarar gelmeyecek. Emniyet birimlerini uyarıyorum. Polisi uyarıyorum. Rica ediyoruz, istirham ediyoruz. Açık bir kere koruma versinler ve gizli koruma.
Bak gizli koruma uzaktan takip edecek. Açık koruma yanında olacak. Mesela bu hanıma da vurulan şey, ya kardeşim bir açık koruma vermişsin tamam. Adam zaten onu hesaplar. Bir de gizli koruma ver. Uzaktan baksın. Mesela baktı bir silahla falan geliyor. Adam orada onu anında indirir. Sivil polis. Değil mi? Öbür polis fark etmez ama o yakalar. Ne olur ya, ne kaybeder devlet bunda? Boş takipleri kaldırın, gereksiz takipleri. Böyle şeylere takip verin. Bir de polis eskiden bezdirme politikası izlerdi. Bezdirirdi yani bu tipleri. Şimdi onu terk ettiler. Halbuki mesela adam evinde oturuyor, polis içeri savcılıktan izlenip selamun aleyküm girecek. Sen ya karını vurmak istiyormuşsun falan, nedir senin sıkıntı falan. Hem evde bir yandan arama yapacaklar.
Tabii.
Değil mi? Mesela bir hafta sonra yine gelecek polis. Ya sen karını vurmak istiyormuşsun, doğru mu bu falan deyip, değil mi? Çekmeceleri orayı burayı halıların altına arayıp arayıp yine gidecek. Bu bezdirme çok hayati bir şey. Adam bir daha yapamaz bunu. Yani silah alıyor zaten, evinde tutuyor o silahı, hazır duruyor yani. Ya kardeşim gir evine, garibanın evini basacağına oraya gir.